Evet, ülkemiz uzun zamandır bir terör belasıyla karşı karşıya. Bu terör belası milli gücümüzü her manada tüketiyor. Milli birlik beraberliğimizi akamete uğratıyor. Ekonomimiz ciddi manada kayıplar verdi. Çok ciddi şehitlerimiz var. Bu arada tabii yani psikolojik, ondan sonra milli değerler anlamında çok büyük bir tahribata sebep oldu. Allah muhafaza etsin, yani ülke içinde bir kalıcı düşmanlıklar oluşturabilecek ciddi sıkıntılara sebep oldu bu. Tabii Türkiye'de bu konu konuşulurken kimse esasında son 200 yıllık süreçten bu meseleye bakmıyor. Yani asıl problemimizin ben o olduğunu düşünüyorum. Hep söylüyorum biliyorsunuz. Bir defa Birinci Dünya Savaşı devam ediyor. Yani bu meseleye, yani bu terör belası gibi ciddi bir meseleye biz eğer şuradan bakarsak, siyasi tarafgirlikle, siyasi taassupla bakarsak kesinlikle değerli dostlar ne yaparız? Kesinlikle hata ederiz. Şimdi çok açık ifade ediyorum. Bizim bu siyasi mülahazalarımız, hal tarzlarımız, çözümlerimiz, ideolojilerimiz, ideolojik bakışlarımız, tavırlarımız yokken, yani solculuk, sağcılık, yok Atatürkçülük, Kemalizm, ülkücülük, milli görüşçülük, ondan sonra yok ihvancılık, yani aklınıza ne geliyorsa komünizm, faşizm, bunların hiçbiri yokken ne vardı? Bu coğrafyamızda biz emperyal güçler tarafından hasta adam ilan edildik ve güçsüz düşürüldük. Bunun tabii Birinci Dünya Savaşı kesinlikle coğrafyamızda devam ediyor. Biz ama ne yaptık? Özellikle İstiklal Harbi'nde cepheyi daralttık, Anadolu Kalesi'ni tutmaya çalıştık. Anadolu Kalesi'nde belli bir güce ulaştık. Şimdi savaşı diğer cephelere ne yapmamız lazım? Taşımamız lazım. Bizimle son 40 yıldır savaşanlar, yani bizim evlatlarımızı bizden çalarak, geçmişte Arapları çaldılar, Ermenileri çaldılar, Rumları çaldılar. Bakın bunların hepsi bizim evlatlarımızdı. Biri Kavmi Sadıka'ydı, öbürü Kavmi Necip'ti. Düşünebiliyor musunuz? Bakın. Yani hepsi Müslümanı gayrimüslimi bizim evlatlarımızdı. Bizim evlatlarımızı ne yaptılar? Bizden çaldılar. Sıra bizim olan, bizim bir parçamız olan Kürt'e geldi. Bakın onu çalsınlar biter mi bitmez. Yörüğü çalar, avşarı çalar. İnanın buna. Bakın inanın buna. Açın gözünüzü. Dolayısıyla şimdi bakın PKK ile bir işte barış ve çözüm sürecine girildi. Tabii buna bakarken üzülerek ifade ediyorum. Yani Cumhur İttifakı bileşenleri de kusura bakmasınlar. İşte ekonominin bozukluğu, işte biz BOP eş başkanıyız vesaire gibi hal tarzları, işte Suriye'yi fethettik havasında iken bir bakıyorsunuz Suriye'nin başındaki adamı Amerikalılar biz eğittik dediler. Buna karşı olarak yani bu coğrafyanın her yerindeler. PKK'yı eğiten onlar, işte uçak kaldıramadık biliyorsunuz. Bir tarafta Amerika, bir tarafta Rusya. Burada daha önceden de çözüm için ciddi mücadeleler veren Eşref Bitlis Paşa'mı şehadetini düşünün. Biliyorsunuz PKK'nın bir komedisini izledik. Tabii PKK da bunu yaparken kendisi bir Kürt milli kimliği, yani Türk'ten kopuk, Türk'ten bağımsız, Türk'ten gayrı, Türk'ün dışında bir Kürt milli kimliği oluşturmaya çalışıyor. Bunun mihengine Zerdüştlüğü koyuyor ki Kürtler biliyorsunuz Turani bir halk ve hiç Zerdüşt olmadılar. Onlar da bizim gibi geçmişte Tengriciydi falan filan. Ya bu kurşun teken, bez bağlayan Kürt nasıl ondan sonra Zerdüşt oluyor? Bunu anlamak mümkün değil.
Yani bizim Türk'ün, Türkmen'in vesairenin, yani işte Yakutistan'daki şamanın yaptığı bütün adetler var. Ondan sonra şimdi biz bu konuda tabii büyük kayıplar verdik ama şunu söyleyeyim. Bugün PKK'nın Süleymaniye'de seçtiği yer, bakın 100 yıllık yakın tarihimizden bahsedeceğim. Burada biliyorsunuz bir Özdemir Bey, Özdemiroğlu hareketi var, harekatı var Musul'a karşı. Revandis harekatı var. Biliyorsunuz İngilizleri o yörenin yerlisi Türkmenler, Kürtler, Araplarla beraber İngilizleri yendi orada. Özdemiroğlu Şefik Bey. Bakın tanımıyoruz değil mi? Belki ilk kez duyuyorsunuz. Onun karargah olarak kullandığı mağaradan çıktı PKK. Bu PKK'nın aklı bu işe erer mi? Ermez. İngiliz gavur diyor ki 100 yıl sonra bize. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne. Bak diyor sen oradan diyor o harekatı o karargahtan yönetip bizi yenmiştin ya diyor. Bak ben o karargahtan çıkartıyorum şimdi PKK'yı. Şimdi bir defa PKK'nın kim olduğunu iyi anlayalım. PKK bir defa yani Devlet Bahçeli'nin dediği gibi Önder Apo falan filan değil. Bu ondan sonra Türkiye ile savaşan emperyal gücün bu coğrafyadaki kuklası, köpeği. PKK Kürdü temsil etmiyor. Bundan kurtulun. Apo Kürdün nesi ya? Ve bu meselelere bakarken ne işte Cumhur İttifakçı ne muhalif. Hayır arkadaş. Milli menfaatler penceresinden bu meseleye bakarsak çözüm üretiriz. Biz kimiz? Biz ne yapmalıyız? Biz milli birlik beraberliğimizi nasıl sağlarız? Bununla ilgili bir endişe duyan var mı? Buradan yola çıkmamız lazım. Ondan sonra yani şunu düşünün. Peki mesela insanlar imza sahibi Cumhurbaşkanımızdan çok neden Devlet Bahçeli'yi konuşuyor, övüyor ya da yeriyor, dövüyor? Ya bunun Milliyetçi Hareket Partisi, Türk Milliyetçileri ve Ülkücü Hareket buna ciddi manada ne yapmalı? Kafa yormalı. Milli menfaatler iktidar hırsına asla yenilmemeli. Maalesef yani Cumhur İttifakı'nda, yani bunun işte MHP'sinde olsun, Milliyetçi Hareket Partisi'nde, AK Parti'de sanki böyle bir iktidar hırsıyla, iktidarımız devam etsin hırsıyla karar veriyorlarmış gibi bir algı var hepimizde. Şunu bir daha söylüyorum. Milli menfaatler iktidar hırsına yem edilemez, edilmemeli. Cumhur İttifakı bu görüntüden kurtulmalı. Siyasi tarafkirlik bizi, halkı kör etmemeli. Misak-ı Milli, Musul, Kerkük, Süleymaniye, Erbil, buralar misak-ı milli sınırları içinde. Niye kimse misak-ı milliyi anmıyor? Herkes o topraktan kurtulmak, ya enteresan bir şey. Yani problemden kurtulmak için problemleri görmezden mi geleceğiz? Yani elimizle sürekli kıçımızı koruyoruz ya biz, bu nasıl bir psikoloji? Niye biz artık hala bu coğrafyada kaybettiğimiz medeniyet topraklarımız, o coğrafyadaki akrabalarımız, yakınlarımız, onlarla beraber olma ve Türkiye menşeli Ankara, İstanbul merkezli bir psikolojik harp harekat niye tasavvur etmiyoruz? Niye böyle bir çözüm önerimiz yok?
Başka İslami hassasiyet ortaya koyuyoruz. Arapçı ya da Arap diyor. Ahmak. İslam demek Arap mı demek? Bütün dünya İslam deyince Türk'ü hatırlıyor. Ahmak. Başka Türk diyoruz, Türk millet diyoruz, ırkçı diyor. Ulan namussuz, iffetsiz. Türk milleti içtimai bir millet, bir medeni bir millet, medeniyetle, şuurla, ortak tarihle, ortak vatanla, ortak bilinçle bir araya gelmiş. Aman dileyene el kalkmaz diyen bir millet. Nasıl ırkçılıkla itham ediyorsun? Soysuz, iftiracı, ahlaksız. Şunu söyleyelim. Malazgirt, Türk'ün Anadolu'ya son kez girişidir. Bakın son kez giriştir. Türksüz Anadolu tarihi yazmaya çalışanlar iffetsizdir, hayasızdır, gerçeği saklamaktadırlar. Cumhurbaşkanımızın şu söylediğini de tasvip etmiyorum. Malazgirt'i biz Araplarla, ya Sayın Cumhurbaşkanım hangi Arap'la yaptınız? Bakın Araplar bizim iman kardeşimiz, eyvallah. Öptük başımıza koyduk. Kardeşlerimiz, innemel müminune ihvetun. Siz kardeşsiniz emrinin şemsiyesi altındayız. Bu çok ayrı ama Malazgirt'i biz Araplarla yaptık. Bu nereden çıktı Sayın Cumhurbaşkanı? Evet, Kürtler katıldılar. Ama şu da yanlış. Kürtler olmasaydı Malazgirt olmazdı. Ya bir dakika arkadaş ya. Ömer Hayyam'ın anılarını okuyun. Kocaman ihtiyat birliklerindeki Farsları sokmamış muharebeye Sultan Mehmet Muhammed Alparslan Han. İleri harekatında da bütün ihtiyatları geri göndermiş. Ama Müslüman Kürtleri, bu bölgedeki Kürtleri muhtemelen Türklerle beraber değerlendirdiler. İhtiyat birliği olarak kullanmadılar. Çünkü Türk tarihinde Kürtleri hiç Kürdün, yani Türk'ün dışında mülahaza etmediler. Ekradı Türkmenan, Kürt Türkmenleri, Türkmanı Ekrat, Türkmen Kürtleri dediler. Hep Kürdü Türk'le beraber telaffuz etti ecdadımız. Türk bu coğrafyada hep vardı. Ya milattan önce 5000 yılından kalma mezar taşları buluyor Denizli'de, Aydın'da Ümit Şıracı. Alan Devleti'nin, İskitlerin bir kolu Alan Devleti'nin başkentini Alan aşireti Van'da hala koruyor kutsal mezarlığımız diye 5000 yıldır dedelerinin başkentini koruyorlar. Artık Türk Tarih Kurumu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin eğitim kurumları artık bu milli tarihi yeniden tekamül ettirmeliler. Ya Milliyetçi Hareket Partisi'ne gidiyoruz, diyoruz ki şu Türk Dünyası akraba toplulukları haritalarında eskiden Çerkezler vardı, Arnavutlar vardı, Boşnaklar vardı. Ya şimdi kala kala 30 senede sadece bağımsız Türk devletleri kaldı. Ya şu dış Kürtlerin de olduğu bir Türk Dünyası akraba toplulukları haritası bassanıza dedik. Sürekli küçül küçül, biz buna karşıyız. Biz çözüm süreci evet ama şahsiyetli, büyük Türk milletini rencide etmeyen, küçük düşürmeyen, şahsiyetli bir çözüm sürecini savunuyoruz. Şimdi Cumhurbaşkanımız demiş ki her yere bayraklar asılsın. Eyvallah.
O bayrak Türk bayrağı. 500 yıldır ona Türkiye bayrağı demedik, Osmanlı bayrağı demedik. Bu arada bakıyorum sosyal medyada. Irkçılık bitti. Ulusçuluk bitti. Yaşasın ümmet devleti falan gibi. Ya abuk sabuk bir yığın gereksiz tanımlarla. Yani geçmişte Türk İslam Ülküsü'nün yazarı Seyit Ahmet Arvasi'nin dediği gibi sözde İslamcı, sözde milliyetçi cepheler oluşturarak bu milletin milli zeminini birileri bölmeye çalışıyor. Asla buna fırsat vermeyeceğiz. Bakın sözde milliyetçi, sözde İslamcı ve ümmetçi kamplara bölünmeyeceğiz. Biz Müslümanız. Biz milli birlik beraberliğimizi Türk milletinin bu coğrafyada savunuyoruz. Çünkü Türk milleti bu coğrafyanın asli unsuru. Evet, biz Müslümanız ve ümmetin birlik beraberliğinin, İttihadı İslam'ın da dinamosu, öncüsü, rehberi, senaryosunu oluşturan milletiz biz. Açın gözünüzü. Ve Cumhurbaşkanımızı ve Cumhur İttifakı'nı da bu manada çok dikkatli olmaya özellikle bir vatandaş kardeşleri olarak özellikle davet ediyorum. Bu BOP eş başkanlığı vesaire falan filan gibi sulu girizgahları tamamen terk edip BOP'un bu coğrafyada kurulan Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük tuzak olduğunu. Bakın Büyük Orta Doğu Projesi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye dahil kurulmuş en büyük tuzaktır. Bu şuurla iktidarın da muhalefetin de hareket etmesini bekliyorum. Bu PKK'nın yaptığı en son bu maymunluk Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Türküyle Kürdüyle bizi aşağılamaktır, küçümsemektir. Ben bunu kabul etmiyorum ruhumda ve vicdanımda. Kalın sağlıcakla.